Nurun gelse güneş söner, bu devran aşkınla döner. Yaralı gönlüm sarıver, gel Resulallah, ya Habiballah, ya Şefiyallah, ya Nebiyallah. Yaralı gönlüm sarıver, gel Resulallah, ya Habiballah, ya Şefiyallah, ya Nebiyallah. Günahla geçen ömrümü, aşkınla doldur gönlümü, katrandan kara yüzümü sil Resulallah, ya Habiballah, ya Şefiyallah, ya Nebiyallah. Katrandan kara yüzümü sil Resulallah, ya Habiballah, ya Nebiyallah, ya Şefiyallah. Seni seven mesud olur, şefaatin nasip olur. Nur yüzünü görsem ne olur ya Resulallah, ya Habiballah, ya Şefiyallah, ya Nebiyallah. Nur yüzünü görsem ne olur ya Resulallah, ya Habiballah, ya Şefiyallah, ya Nebiyallah.
Hakkın Habibinin sevgili dostu, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Söylemez yalanı, yemez haramı, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Elinde asası hurma dalında, sırtında hırkası deve yününden, sırtında hırkası deve yününden. Asla hata gelmez onun dilinden, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Anasından destur aldı durmadı, Kabe yollarını vardı boyladı, Kabe yollarını vardı boyladı. Geldi ol Resulü evde bulmadı, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Seherde kalkuben namaz kılardı, gizlice Rabbine niyaz ederdi, gizlice Rabbine niyaz ederdi. Allah Allah deyu deve güderdi, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Yunus eydur gelin biz de varalım, ayağın tozuna yüzler sürelim, ayağın tozuna yüzler sürelim. Hak nasip eylesin komşu olalım, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Bir garipsin şu dünyada, gülme gülme ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin. Gülme gülme, gülme gülme, ağla gönül. Bir gün olup ecel gele, kullar kulluğundan kala. Cümle alem toprak ola. Gülme gülme, gülme gülme, ağla gönül.
Saldın dünyaya namını, süsledin durdun adını. Bak nasıl verdin canını, ölüm zengin fakir demez. Ölüm zengin fakir demez. Yakasız kefeni giydin, tahta tabutuna bindin. Nasıl bir anda silindin, ölüm cana aman vermez. Uzun emellerin vardı, Azrail yetişti aldı. Söyle dünya kime kaldı? Ölüm kula izin vermez. Ölüm kula izin vermez.
Yakasız kefeni giydin, tahta tabutuna bindin. Nasıl bir anda silindin, ölüm cana aman vermez. Evladın kondu malına, daha uğramaz yanına. Erinirsin vay başına, ölüm tutar geri vermez. Ölüm tutar geri vermez. Yakasız kefeni giydin, tahta tabutuna bindin. Nasıl bir anda silindin, ölüm cana aman vermez.
Bu dünyaya gelen insan hala ibret almaz mısın? Bu dünyaya gelen insan hala ibret almaz mısın? Bunca ölenler var iken daha neye güvenirsin? Bunca ölenler var iken daha neye güvenirsin? Hu. Uyan insan, uyan insan, gafil olma, uyan insan. Bugün varız, yarın yokuz. Sen Mevla'ya dayan insan. Hu. Uyan insan, uyan insan, gafil olma, uyan insan. Bugün varız, yarın yokuz. Sen Mevla'ya dayan insan. Hu. Hep böyle mi kalacaksın?
Bir gün olup öleceksin. Hep böyle mi kalacaksın? Bir gün olup öleceksin. Bütün amellerin ile Hakk'a geri döneceksin. Bütün amellerin ile Hakk'a geri döneceksin. Hu. Uyan insan, uyan insan, gafil olma uyan insan. Bugün varız, yarın yokuz. Sen Mevla'ya dayan insan. Hu. Uyan insan, uyan insan, gafil olma uyan insan. Bugün varız, yarın yokuz. Sen Mevla'ya dayan insan. Hu. Sen Mevla'ya dayan insan. Hu.
Üveys derler bana Yemen ilinden, Üveys derler bana Yemen ilinden. Resulün hasreti yaktı derinden, Resulün hasreti yaktı derinden. Bir muradım vardır o da Rabbimden, bir muradım vardır o da Rabbimden. Kavuşmak Resul'e var mı nasipten, kavuşmak Resul'e var mı nasipten? Gözlerim uykusuz, gönlüm sürürsüz. Gözlerim uykusuz, gönlüm sürürsüz. Sensiz bu alemde ben hep huzursuz. Sensiz bu alemde ben hep huzursuz. Gidemem hasta anamdan izinsiz, gidemem hasta anamdan izinsiz. Mecnunum aşkından kaldım soluksuz, Mecnunum aşkından kaldım soluksuz.
Anam verdi izin, düştüm yoluna. Anam verdi izin, düştüm yoluna. Bitecek hasretlik belki yarına, bitecek hasretlik belki yarına. Bir tebessümüne tüm ömrüm feda, bir tebessümüne tüm ömrüm feda. Seni göremezsem zindan bu dünya, seni göremezsem zindan bu dünya. Nihayet mübarek kapına geldim, nihayet mübarek kapına geldim. Lakin yokmuşsun yüzün göremedim, lakin yokmuşsun yüzün göremedim. Dönmem gerek ben anama söz verdim, dönmem gerek ben anama söz verdim. Selamet Fatıma affet efendim, selamet Fatıma affet efendim. Dönüyorum geri yana yakıla, dönüyorum geri yana yakıla. Dinmez bu gözyaşım gayrı bir daha, dinmez bu gözyaşım gayrı bir daha. Ey Resul görüşmek kaldı mahşere, ey Resul görüşmek kaldı mahşere. Şefaat et olur mu bu ümmete, şefaat et olur mu bu Veysel'e? Şefaat et olur mu bu ümmete, şefaat et olur mu bu Veysel'e?